Öf. Kraliyetimden de çıkayım. Üf, ne güzel kraliyetim var. Kendime özel tahtım. Her şeyim var, her şeyim. Yangınlara karşılık burada itfaiyecim de var. Korumam da var burada. Motorum da buradaymış. Motorun anahtarını evde unutmuşuz. Gidip alayım. Dur hemen şunları da. Kardeş benim arabanın yedek anahtarını versene. Buyur abi. Sağ ol, tamam hadi bay bay. Nereye gitsem ki? Bir dakika ya, çok yavaş gidiyor. Bir dakika, 2 dakika. Benzin mi bitmiş ona bakalım. Ya benzin full. Bakmıyorum. Ah, tamam. Oldu. Oo. Döneyim. Oh, yine aynı yere geldik. Wow. Woohoo. Abi çok çılgın bir hareketti bu. Ben kral olduğum için bana hiçbir şey diyemez. Aslında kral değilim. Ama herkes beni kral sanıyor. Aslında kralın güvenliğiyim. Ama o güvenlik bile beni kral sanıyor. Haha işte. Aa! Oo! Aa! Blok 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 blok. Ne oluyor lan burada? Ah! En son motordan düşmüştüm. Herhalde. Buraya kadar uçmuş olamam. Acayip. Jetpack'in benzin de bitiyormuş. Ne uçmuşum ben jetpack'in etkisi. Jetpack ne yüzüyorum ki jetpack kullanayım. Yalnız motorum nerede benim ya? Üf, motoru kaybettim. Üf ya, motor yok abi. Şuralarda mıydı? Ya. Oğlum motor nerede ya? Ha buradaymış. Of, bulduk be motoru. O anahtar üstünde kalmış. Allah'tan kimse çalmamış. Öf. Allah belanı, motosiklet burada kaldı ya. Yere düşürdüm ya. En azından aldık motoru oradan. Lan nereye giren ya?
Ben kraliyette. Köpeği eziyorduk ya. Şöyle. İtfaiye mekanı neredeydi ya? Abicim biraz yavaş ya. Yavaş olun biraz ya. Ne oluyor oğlum burada ya? Aha. Şurada helikopterimi aldım. Helikopteri buraya bırakmış Hüseyin. Hastanenin üstüne bırakılır mı ya helikopter? İşte benim binaya çıkayım. Neredeydi o? Burası değil de, burası değil de, burası değil de. Yani çok çok büyük. Daha bunlar, ha şurası. Bizim Messi abinin mekanıydı bura. Benim. Bizim Messi abinin mekanı. Helikopter mekanı. Şöyle bırakayım. Neyse. Dırr, dırr, dırr. Alo. Alo Messi abi, ben senin mekandayım. Yüzüyorum birazdan. Tamam, bir bakayım. Motoru nereye bıraktık biz? Hastanenin önüne bıraktık değil mi? Oh. Öf ya, ben demek. Asansör hadi be. Hadi be asansör. Hadi asansör ya. Of. Ah, geliyordur. Bekliyorum. Yemin ediyorum binada merdiven olsa şu an çıkmıştım. Ne kadar yavaş geliyor ya. Geldi. Öf. Şöyle bir selfie mi çekinsem, yok boş. Asansörde ben aynen. Asansörde ben. Yani bu asansörde ben. Alo Hüseyin. Efendim abi. Motoru çağır. Motoru getir buraya, tamam. Tamam.
Oha, benim motoru kim buraya koydu lan? Hüseyin nerede ya? Aha, motoru aşağı bırakmış, aferin ona. Oh, neyse. Of. En son yeni kıyafetler satın almıştım. Of. Bütün paramı da harcamışım, 605 liram kalmış. Helikopterime gideyim. Çocuk gitmiş herhalde ya. Sonra mesela ben geldim demişti ama. Gitmiş herhalde. Kalk be kalk. Woo. Nere lan ora? Ha oha oha oha. Ha. Niye oha dediysen. Şu ağacın içine giriyorum. Hüseyin buradan gelip benim şeyi al. Helikopteri al. Motor da burada. Şuradan gideyim ya, oradan gidecektim ben, boşver. Benim binada sahilin kenarında artık unutmayız. Sahilin kenarını niye havuzlu bir yer yaptırdıysam ben de anlamıyorum ama. Abicim nasıl bir yere koymuşsun arabayı? İtfaiyecilerin mekanına geldik. Benim kardeşim buradaydı. Durun beyler durun ya, çarpacağız. Çıkın oğlum. Mallar. Lan! Bir dakika, buraya park etmeyeyim ben en iyisi. Şuraya çekeyim.
Selamünaleyküm gençler. Kardeşim, abi kardeşim. Kardeşim, kardeşim. Ne yapıyorsun? Diğerleri nerede? Vallahi ben de bilmiyorum. Yukarıdadırlar. Üf, diğerleri gitmiş hep ya. Neyse ben şuradan kayayım. Ah, hep buradan kaymayı istedim. Kardeşim niye sen varsın ya tek? Bilmiyorum abi vallahi. Yangın falan çıkarsa tek sen? Bilmiyorum abi, bizimkiler bir yere gitti. Abi bizim birisi orada. Stop. Tamam kardeşim, hadi. Hayırlı işler, bir kere atlayabilir miyim? Lava atla. Bam bam. Güzel. Hadi neyse ben gidiyorum. Çılgın Messi yollara düştü. Van van van. Oo, wow. Oo, jetpack görmüştüm ben buralarda. Şuradaymış İnsanlar polis çek. Jetpack alıp geleceğiz. Şarjım da 10 kalmış. Bunu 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 bunu. Aa, ne haber ya? Şşş. Aa abi ne yapıyorsun abi? Ben de maçın saatini bekliyordum. Maça daha çok var. Sen benim mekana gelmiştin değil mi? Evet abi, hadi bay bay. Ah, bizimki de burada geldi. Park etme yeri arkada mıydı ya? Burada. Selamünaleyküm gençlik. Ben de bari mekanıma gideyim ya. Şurada maçın saatini bekleyeceğim. O benim de hayır. Maçımı bekliyorum. Evet abi. İyi iyi. Ben de şurada biraz oturup dinleneyim.